Hold the fucking on, nigga. These niggas bleed different. We don't bleed, nigga. We make niggas bleed blood. Treyway, these niggas said they heard me. I ain't heard you. Get the fuck up out my fucking face before I murder you. Bitch, niggas always just blood, but I know they fool. Whole squad full of fucking killers, I'm a killer too. Send a shot, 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 nigga. Everybody get pop, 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 nigga. The nigga, rah, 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 nigga. Send a shot, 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 nigga. Six nine this and six nine that.
Olması önemli rica olunur. Ve mücadelemizin ring hakemi Fatih Balta. Oğuz Bas! Oğuz Bas! Oğuz vur! Oğuz Bas! Helal lan! Oğuz Bas! Oğuz Bas! Bitti bitti! Oy! Ananı sikim, adam öldü amına koyayım. Amına koyayım.
Oğlum bu çocuk yürümeyi bilmiyor.
Evet değerli misafirlerimiz, Öncü Fight Club alt maçlarını tekrar olarak izlemek isteyen veya canlı yayında izlemek isteyen siz değerli misafirlerimiz için Efsaneler Arenası YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Sporcularımızın ödülünü vermek üzere Efsaneler Arenası Koordinatörü Burak Mestoğlu'nu ringe davet etmek istiyorum.
Yavşak ya.
Ve müsabakanın kazananı knockout'la kırmızı köşe Oğuz Erdin.